Gebelik hurafelerinde bugün. Hocam midem çok yanıyor, bebeğim çok saçlı mı olacak? Böyle bir şey yok sevgili hastalarım. Yani ben bazen şaşırıyorum, bu bilgiler yüz yıldır kulaktan kulağa, nesilden nesile öyle güzel oturmuş ki. Ama biz gerçekten doğru bir bilgi paylaştığımızda kimse bunu öğrenmiyor. Anlamak çok zor. Bebeğin saçı ile sizin midenizin yanması arasında hiçbir bağlantı yoktur. Bebek zaten bir suyun içindedir. Saçları otuz dört haftaya doğru gürleşir. Kel bebek annelerinin de midesi yanabilir. Çok saçlı bir bebek doğuran bir annenin midesi hiç yanmayabilir de. Gebelikte mide yanmasının sebebi çok basit olarak reflüdür. Mideye alttan basınç yapan büyüyen bir bebek var. Mide asitiniz de gebelik hormonları nedeniyle artmış durumda ve yemek borunuza geri kaçıyor. Bu asit içerik göğsünüzde yanmaya sebep oluyor. Bunu önlemek için yatma saatinize yakın yemek yemeyin. Yüksek yastıkta yatın ya da çift yastıkta. Bazı yiyecek grupları daha çok mide yanması yapar. Bunlar size dokunuyorsa kendiniz tespit edin ve bunları yemeyin. Yemek sonrası mideniz doluysa öne eğilip iş yapmayın. Çok rahatsız ediyorsa antiasit grubu ilaçları içebilirsiniz. Yani midem çok yanıyor diye bebeğinize toka hazırlamanıza gerek yok.